Üçel Otogaz'dan selam arkadaşlar. LPG dönüşümlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Aracımız Toyota Corolla 1.6 atmosferik 130 beygirlik aracımız 4 silindirli LPG dönüşümünü gerçekleştirdik. BRC Comfort sisteminin uygulamasını gerçekleştirdik. Enjektörlerimiz motorun üst kısmına konumlandırılmış vaziyette. Devamında MAP sensörü, devamında filtre ve arka tarafta da regülatörümüzü görüyorsunuz. İşçiliğe baktığımız zaman gayet güzel bir çalışma olmuş. Zaten bu çalışmada BRC firmasının projelendirmesi nedeniyle bu şekilde kara düzen bir montaj uygulanmıyor. Şöyle bir iç kısma baktığımız zaman aracımızın otomatik olduğunu da sizlere söyleyelim. LPG düğmemiz hemen giriş kısımda kulenin alt kısmına konumlandırılmış vaziyette. Bu şekilde aktivasyonu, LPG'nin aktivasyonu yapılacak. Zaten bir kere basıldığı zaman sonrasında sadece benzinde kullanılması isteniyorsa LPG kapatılacak. Onun dışında herhangi bir şekilde LPG düğmesine basmaya gerek yok. Çünkü araç ilk çalıştırmada benzinle çalışacak. Sonrasında yeterli ısıya geldiği zaman da regülatör ısındığında araç LPG'ye otomatik olarak kendisi geçmiş olacak. Şöyle bir bagaja ve benzin depo kapağına baktığımız zaman da bu noktada dolum ağzını görüyoruz. Dolum ağzımız bu noktaya konumlandırılmış vaziyette. Soruyorlar LPG dolum ağzı oluyor mu şeklinde. Benzin depo kapağının altına 2015 model sedan Corolla'larda koyulabiliyor. Şöyle bir bagajın iç kısmına baktığımız zaman stepneyi bu noktada görüyoruz. Çünkü onun yerinde LPG tankımız mevcut. Müşterimiz 42 litrelik LPG tankı tercih etti. Fiyata dahil olan tank bu. Simit şeklinde stepnenin yerine tam oturuyor. Birazcık daha büyük bir tank buraya yerleştirilebilirmiş. Bu tercihen ek ufak bir ücret ödenerek büyütülebiliyor. Bu detayı da sizlerle paylaşmış olalım. Toyota Corolla'lar LPG'ye oldukça uyumlu araçlar. Atmosferik 1.6 karakterli 1.6 130 beygirlik aracımız bundan sonra yollarda %45 yakıt tasarrufuyla seyir halinde olacak. BRC Comfort sistemi de uzun yıllar bu aracımızda sorunsuzca kullanılabilecek. Burada önemli olan konu 1000 kilometre sonra müşterimizin servisimize gelip 1000 kilometre bakımını yaptırması gerekiyor. LPG sisteminin garantisini de etkileyen bir husus. 1000 kilometre sonra gelmesi lazım. Ardından 10.000 kilometrede bir LPG bakımlarının aksatılmadan gerçekleştirilmesi lazım. 10.000 kilometreyi doldurmazsa bir yıl içerisinde, bir yıl dolduktan sonra LPG filtresinin bakımının gerçekleştirilmesi lazım. LPG sisteminde herhangi bir sorun olmaması adına LPG bakımının yapılması şart. Garanti de bu şekilde bozulmamış oluyor. LPG sistemi için, ürün garantisi için bunların yapılması gerekiyor. Yetkili kurumlarda, servislerde gerçekleştirilmesini tavsiye ediyoruz.
Müşterimize hayırlı olsun. Siz de aracınız için uygunluğunu öğrenmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan veya çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz. Şu detayı da sizlerle paylaşalım. Aracımızın montajı sonrasında kalibrasyonu yapıldı, programlaması gerçekleşti, yolda yol testi yapıldı. Herhangi bir sorun olmadığını belirtelim. Müşterimiz size teslim edilmek üzere şu anda servisimizde bekliyor. Siz de %45 yakıt tasarrufuna sahip olmak isterseniz bize nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Yerimiz İstanbul Ümraniye Kadosan Oto Sanayi Sitesi'nde M Blok'ta bulunuyor. Telefon numaralarımızdan mesai saatleri içerisinde ulaşabilirsiniz. Onun dışında da sosyal medya hesaplarımızdan bizlere mesaj göndererek araçla alakalı, LPG sistemleriyle alakalı bilgileri alabilirsiniz.